Herkese selamlar dostlar, hoş geldiniz. Sanırım geçen hafta hafta sonu indirimi videosu yapmamıştık, öyle hatırlıyorum. Bu aralar biraz sıkışığım maalesef ki, videolarda bazen gününden sonra gelebiliyor bugünkü gibi. Ama yavaş yavaş çözeceğiz, o rayını oturtacağız tekrardan. Çünkü ben şimdi The Crew için de içerik hazırlıyorum. The Crew kanalını biliyorsunuzdur, YouTube kanalı. Oraya da içerik hazırlıyorum, oraya da bazen indirim videosu atıyorum. Onların da hepsiyle beraber standarda oturtacağız. Yavaş yavaş zamanı gelecek zaten onun da. The Crew demişken dostlar, The Crew'un Discord sunucusunu da ayrıntılar bölümünden bulabilirsiniz linkini dostlar. Oraya da bekliyorum sizleri. The Crew'a lütfen gelin. The Crew'a katılın. The Crew'da çünkü artık bundan sonra yayıncılarımız da artacak. Twitch yayıncılarımız çoğalacak. Dediğim gibi YouTube tarafında videolar ekleniyor. Diğer yayıncıları da izlerseniz çok çok memnun olurum. Tabii benim kanalıma da gelirseniz çok çok memnun olurum. Bunun dışında Hexball sunucumuz var. Yeni oyun sunucuları açacağız. Hexball'la başladık. Hexball'ın bilenleriniz vardır belki, bilmeyenler de olabilir. Onları da yine Discord kanalımızda Hexball sunucularımıza bekliyorum. Bundan sonra da dediğim gibi ünlü oyunlardan olsun ya da sunucu gerekliliği olan böyle ne derler niş sunucular, çok tercih edilmeyen değil de yani Türkiye'de olmayan sunucuları falan yapmaya çalışacağız. İlerleyen süreçte çok güzel planlarımız var. Bu planlamaların içinde The Crew sunucusunda bizleri desteklerseniz çok çok memnun olurum dostlar. Ayrıntılar bölümünde The Crew'un The Crew Discord linkini bulabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Evet, güzel fırsatlar var, güzel indirimler var. Hepsini değerlendirmeye çalışacağım sizin için bu videoda. Bakalım neler varmış. Forza ile başlayacağız. Etkinlikleri ön plana koydum. Ondan sonra 6 tane oyun ard arda Türkçe dil desteği olan oyunları koydum. Ondan sonra da diğer oyunları sıraladım. Türkçe dil desteği olan oyunları özellikle önem vermeye çalışıyorum. Çünkü onlar da bize önem veriyorlar. Bu benim hoşuma gidiyor. Bu sebepten de Türkçe dil desteği vermiş, Türkçe dil yerelleştirmesi yapmış oyunları özellikle ön plana çıkarmaya çalışıyorum videolarımda. Evet, Forza'nın 10. yıl şerefine indirimleri var. Bunun dışında Xbox Game Studio'nun diğer birçok markasında da böyle yıl dönümü kutlamaları var. Mesela Fallout'ta da 25. yıl kutlaması var. Forza 10 yıl olmuş artık. Yani ne kadar böyle belki de çok hafızamızda yer etmese de bunu bize hatırlattı Xbox. 10 yıldır hayatımızda Forza Horizon ve kalitesiyle de kalitesinden ödün vermeyen bir şekilde de hayatımızda yer almaya devam ediyorlar. Gönül isterdi ki aslında bu 10. yıl şerefine böyle kısa bir sürede olsa eski oyunları da görmek isterdi böyle gözümüz. Onları da böyle ne bileyim kısa bir dönem için iyi böyle çok iyi fiyatlarda satışa falan sunsalardı çok çok güzel olur diye düşünüyorum. Evet, Forza Horizon 5 çıktıktan sonra bile indirim görmeye devam ediyordu. Şimdi de 200 TL bandına inmişler. Bayağı düşmüşler aslında ama bu oyun için ben açıkçası kış indirimlerini beklemenizi tavsiye ederim. Kış indirimlerinde güzel fiyatlar bekliyorum. Bu hafta videosunda da söylemiştim zaten. Bu hafta videosunda söylediğim neydi lan? <laughs> Bu hafta videosunda da söylemiştim. Son 3 indirim önümüzde. Cadılar Bayramı indirimi, sonbahar indirimi ve kış indirimi var. Kışın bu 3 indirimde iyi fiyatlar göreceğiz gibi geliyor ama ondan sonrasında büyük zamlar bekliyorum. Büyük zamlar derken böyle zam yapmamış firmaların da artık yavaş yavaş yeni yılla beraber, bir de dolar kurumuzun da zaten yükseleceği tahminleri var yeni yılla beraber. Bundan sonra iyi fiyatlara bye bye deme ihtimalimiz var. Onun için bu önümüzdeki 3 indirimi iyi değerlendirin diye tavsiye ediyorum sizlere. Zaten konuda da her şeyi yapmaya çalışacağım. Ben en iyi fiyatları sizlere bulup bunları videolarla destekleyip sizlere ulaştırmaya çalışacağım dostlar. Forza Horizon 4 çok güzel bir fiyatta. Yani 5 ile aralarında zaten grafiksel açıdan çok büyük farklar yok. Yani 5'in çok grafikleri çok mükemmel gerçi tabii ki. Hani Forza'da 4'teki o grafiklerin üstüne koymuşlar gerçekten. Yani bu o fark belli oluyor da Forza Horizon 4 de çok iyi grafiklere sahip. 30 TL'lik bir fiyatı var. Hatta ben Forza Horizon 4 almaya karar verirseniz biraz daha üstüne koyun derim. Ultimate paketi 52 TL'ye satılıyor. Ultimate'de yok yok. Yani zaten Ultimate paketini alıp da bitirmek için oynarsanız herhalde bayağı uzun bir sürenizi alacaktır. Bu bayağı uzun sürede çok da keyifli olacaktır. Çünkü geniş haritasındaki, büyük kocaman haritadaki etkinlikler gerçekten çok güzel tasarlanmış ve tamamen eğlence odaklı olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında Tales serisinin, Tales of serisinin indirimleri var dostlar. En son halkası Tales of Arise 119 TL'ye inmiş. Onun dışında da eski oyunları da franchise indirimlerinde çok iyi fiyatlara bulabilirsiniz. Japon RPG oyunlarını sevenler için, rol yapma oyunları, Japon rol yapma oyunları sevenler için çok iyi bir fırsat diye düşünüyorum. Bandai Namco bu aralar ilginçtir, böyle çok güzel indirimler yapıyor. Eskiden Bandai Namco'nun ben %50 indirim oranının üstüne çıktığını görmezdim. Şimdi acayip indirimler yapıyorlar. Ya satışlarım düştü artık bilmiyorum. Ne oldu da kafalarına taş mı düştü? Ne oldu bilmiyorum. Monument Valley oyununu belki mobil platformlardan biliyorsunuzdur. Şimdi de PC versiyonlarıyla Devam ediyorlar. Steam'de zaten ekleneli çok oldu da gerçi. Şu an çok güzel fiyatlara inmişler. İkisi hatta beraber paket olarak mükemmel bir fiyat bence. Monument Valley farklı perspektif açılarıyla bulmacaları çözmeye çalıştığımız bir oyun. Gerçekten çok keyifli bir oyun. Yani şeyde oynarken de, mobil platformda oynarken de çok keyif alıyordum. Baktığımız zaman 31 TL'ye gelen paket olarak aldığımızda 21 TL'ye gelmiş oluyor. Neredeyse bir oyun fiyatına, bir oyunun fiyatına iki oyunu birden edinebiliriz. Yani Monument Valley'i en azından bir bakmanızı tavsiye ederim. Çok farklı bir dünyası var. Zaten ödüllü de bir oyun. Yani ödüllü oyunlar gerçekten böyle sanatsal tasarıma sahip oluyorlar ve herkese, hemen hemen herkese hitap ediyorlar. Evet, ardı ardına 6 tane oyun Türkçe demiştim. Bunların üstüne tekrar hepsini hatırlatacağım zaten. İlki The Last Campfire dostlar. The Last Campfire 10 TL civarında indirime giriyordu. Şimdi daha da güzel bir indirime girmiş. 7.50'ye düşmüş. Çok güzel bir oyun. Çok eğlenceli bir oyun. Last Campfire demesinin sebebi de şu arkadaşımız bir aslında kor parçası. Ve bu kor parçasının burada karmaşık bir dünyada mahsur kalıyor. Buradan çıkış yapmasını, yani buradan kaçmasına yardım ediyoruz. Ama hikaye anlatımı falan çok çok hoş, çok güzel ve dediğim gibi Türkçe desteği de var oyunun. Hem oyunu anlayarak, konusunu anlayarak çok güzel bir deneyim yaşayacağınızı düşünüyorum. Notları da zaten ortada %98 şeyine, bandına ulaşmışlar. %98 olumlu demek, yani neredeyse mükemmele yakın bir oyun demek oluyor. Ve son günlerin yükselen oyunlarından birisi Such Art. Ben yani biraz araştırınca çok hoşuma gitti. Böyle insanların böyle sanatsal taraflarını, yaratıcılıklarını ortaya çıkarmaya yönelik bir oyun. Yani istediğiniz her şeyi yapıyorsunuz aslında, öyle söyleyeyim. Hani fırçanızı, tuvalinizi alıp böyle istediğiniz her şeyi yapıyorsunuz diyelim. Sadece fırça tuval değil tabii ki. Ya bir şeyleri birleştirmek, bir sanatsal bir şeyler yaratmak için de çok güzel bir oyun. Böyle sandbox oyunları eğlenceli oluyor. İşte etrafımızı böyle vurdulu kırdılı oyunlar sarmışken artık buramıza kadar geldi. Çünkü benim burama kadar geldi yani o oyunlar çünkü. Böyle farklı yapımlarla karşılaşmak çok hoşuma gidiyor. Güzel de bir fiyatı var. %20 indirimle 47.20'ye inmiş dostlar. Bir değerlendirmenizi, en azından bir bakmanızı tavsiye ederim. Yine Türkçe arayüz ve altyazı seçenekleriyle bizi sevindiriyor bu oyun. Partisans oyunuyla devam edelim. Partisans oyunu zor oyun sevenlere gelsin. Ben sevmiyorum ama onlara gelsin. Yine de onlar için de bir oyun koyayım. Commandos oyununu hatırlıyorsanız eğer, Commandos ki çocukluğumun ya da gençliğimin, öyle söyleyeyim, korkulu rüyalarından birisiydi. Artık böyle oyun oynadıktan sonra rüyalarıma falan giriyordu böyle. Öyle bir oyun ya. Öyle bir zorluk seviyesi. Partisans daha insaflı bence ona nazaran. Yani saçınızı başınızı yolduracak bir oyun Commandos. Her oyunu ama yani. Biri ikisi, üçü fark etmiyor. Her oyunu öyle.
Artık böyle zorluk seviyesinden gelecek hale geldim. Ya ama yine de keyifli. Yine de bitirmeye çalışıyorsunuz. Yine de bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Partisans güzel bir hikayesi de var. Commandos'un yolundan gitmiş en iyi oyunlardan biridir diyebiliriz. Taktiksel strateji anlamında çok güzel de bir fiyata satılıyor. %80 indirimle 17.80'e inmiş ve Türkçe altyazı ve arayüz seçenekleri de Türkçe desteğini de sunmuş arkadaşlar. Gladiator Guild Manager bana ilk geldiğinde oyun bir bakmıştım. Çok hoşuma gitmişti. Yine Türkçe altyazı desteği, yani Türkçe arayüz altyazı desteğiyle beraber oyunu da çok güzel bir şekilde anlıyorsunuz. Oyunun absürt de bir yapısı var. Şimdi bu absürt yapıyı Türkçe desteğiyle beraber anlayarak, keyif alarak mükemmel bir şekilde oynayabiliyoruz. O çok güzel bir şey. Ve olayı da çok güzel bir şey. Bu bir gladyatör okulumuz var bizim. Ve burada dövüşçü yetiştiriyoruz. Bu dövüşçüleri yetiştirip ondan sonra da hakim olmamız gereken bir harita, bir krallık ya da diyelim ya da bir bölge var. Bu bölgede yardıma ihtiyacı olan krallıklar falan oluyor daha doğrusu. Onlara gidiyoruz ya da köylüler oluyor, kasabalar oluyor. Onlara yardımlara gidiyoruz. Ya da sadece kendi hegemonyamızı <laughs> oluşturmak için dayılık tasladığımız durumlar da olabiliyor tabii ki. En güzel, en iyi Gladiator Guild'i biziz diye böyle ortalıkta dolaştığımız, şunun gibi böyle boss dövüşlerinin de olduğu çok çok güzel bir oyun ve yani mekanikler olsun, işte oyunun içeriği olsun çok geniş. Dövüşçü, işte zırh olsun, işte artifactler olsun, onun dışında geliştirilme özellikleri olsun filan. Bunlarla beraber gerçekten çok geniş kapsamlı bir oyun. Oyunun tamamına hakim olmak biraz çaba da sarf ettirmemizi gerektiriyor. Onun için oyunun saran ve sardıktan sonra da devamını getirmek için çaba sarf edeceğiniz bir oyun olarak düşünüyorum. Ya bu da mesela zorlayıcı bir oyun. Çok böyle deminki hani Partisans gibi değil ama zorlayıcı bir oyun. Oyuna hakim olmamız gerekiyor. %20 indirimle 32.40'a satılıyor. Dediğim gibi Türkçe arayüz altyazı seçenekleriyle devam ediyor. Şimdi sırada favori oyunlarımdan biri Breathedge dostlar. Breathedge çok güzel bir hayatta kalma oyunu. Açık dünyada hayatta kalma oyunu. Yine absürt bir havası var. Yani Gladiator Guild'de de absürt bir hava var dedim ama Breathedge'de aşırı absürt bir hava var. Yani bu oyunu böyle sürekli bir tebessüm halinde arada kahkahalar atarak oynamamızı sağlıyor. O çok güzel yapmışlar bence bunu. Çünkü hani bu tarz hayatta kalma oyunlarının belli bir süre sonra bir sıkma durumu olabiliyor. Çünkü hani sürekli aynı şeyi yapıyorsunuz bazen. Craft yaparken sürekli aynı şeyleri yapmak zorunda kalıyoruz. Oyun boyunca sürekli böyle şeyler yapıyoruz. İşte bunu aradaki böyle absürt durumlarla karşılaştığımız, hikayenin içindeki işte bizi eğlendiren şeylerle karşılaştığımız durumlarla böyle bezemişler. Çok güzel dengeyi güzel olmuş gerçekten. Zaten hikayesi bir acayip. Yanımızda da şurada gözüküyor. Demin kıçını gördüğümüz, nerede o? Tavuk. Ölümsüz tavuğumuz hayatta Uzayda yaşayabilen tavuk bu. En iyi yoldaşımız bu ve böyle bazı bulmacaları çözerken de sağa sola bunu sokup böyle bize <laughs> yardımcı olması için kullanabiliyoruz. Oyun çok güzel gerçekten. Kesinlikle tavsiye ederim. Xbox üzerinden filan, EA Play üzerinden her bir yerden ulaşabildiğiniz bir oyun aslında ama burada da çok güzel bir fiyata satılıyor. %50 indirimle 20 TL'ye satılıyor. Yine Türkçe arayüz, altyazı seçenekleri mevcut. Breathedge kesinlikle 10 numara 5 yıldız dedikleri bir laf var ya, gerçi çok kullanmayı sevmem onu ama hani tarif etmek için şu an kullanıyorum. 10 numara 5 yıldız bir oyun. Tiny Rooms Stories Town Mystery oyunu farklı demeyelim de şöyle hani küçük küçük perspektiflere ayrılmış bir oyun. Bulmaca çözme oyunu bu arkadaşlar. Her perspektifin içine girip içerideki işte bu bulmacaları çözmeye çalışıyoruz. Bir şifre olsun, işte bir burada aradığımız bir nesne olsun ve etkileşime falan girebiliyoruz. Bütün dolap kapakları, bunlar sadece görüntü değil yani. Kapaklarla, dolapların içindekilerle falan böyle minicik minicik şeyler ama hepsiyle etkileşime girebiliyoruz. Ve bir gizem çözmeye çalışıyoruz bu oyunda. Tam bir keşif, gizem çözmek için bir bulmaca oyunu diyebiliriz. Ve mükemmel bir fiyata satılıyor. %70 indirimle 5,5 5 5 5 5 5.55 fiyatında yine Türkçe arayüz ve altyazı seçenekleriyle bizi sevindiren oyunlardan birisi. Bu fiyata, bu kalitede güzel bir oyunu bu fiyata almak gerçekten iyi bir fırsat. Tam bir fiyat performans ürünü diyebiliriz Tiny Room Stories için. Evet, sırada da güzel indirimler var. Keşke bu oyunlarda da Türkçe olsaydı da onları da öve öve bitiremeseydik diyeceğim ama yine de öveceğim zaten de. Code Vein çok iyi bir indirimde arkadaşlar. %85 indirimle 37-35'e düşmüş. Hatta benim bile aklımı çeldi. Bu Xbox'tayken ben bu oyunu oynayamamıştım. İyi bir fiyata indiği zaman da alırım diye düşünüyordum. Zaten işte şu anki fiyatı benim kriterlerime düşmüş artık şu an. Code Vein bir Japon RPG oyunu olmasına rağmen klasik bu sıra tabanlı oynanıştan sıyrılmış, tam bir aksiyon RPG tarzına dönüştürülmüş bir oyun Code Vein. Onun için çok hoşuma gidiyor. Çünkü Japon RPG'lerdeki o sıra tabanlı oynanış açıkçası beni çok sıkıyor. Onun tabii ki hastası vardır, onun seveni vardır ama bana uygun bir oyun tarzı değil açıkçası. Onun için de Code Vein benim için farklı bir yerde duruyor Japon RPG oyunlarında. Hikayesi olsun, akıcılığı olsun, grafikleri olsun. Tabii ki küçük küçük karakterler falan da değiller. Onun için de çok beni cezbetti. Code Vein açıkçası kesinlikle tavsiye edeceğim. Çok iyi bir fiyata düşmüş durumda şu an. Siz de değerlendirmenizi tavsiye ederim. Overcooked için şöyle diyebiliriz. Overcooked en iyi parti oyunlarından birisi. 3 arkadaş, 2 arkadaş, 4 arkadaş olarak oynayabileceğiniz bir oyun biliyorsunuz. Ücretsiz oyunları da verildi. Diğer versiyonları falan. Gerçi hani 2 arkadaş belli bir yere kadar, 3 arkadaş da belli bir yere kadar gelebilirsiniz. Belli seviyelerden sonra artık 4 kişi olmanızı gerektiren çok zorlayıcı bir oyun aslında.
Bazı yani çok ileri seviyelerden sonra. Tabii ki ama eğlenceli de bir oyun. Hani eğlenirken zorlanıyorsunuz, zorlanırken eğleniyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Bu versiyonda All You Can Eat'te 1 ve 2'yi birleştirip yeni mekanikler ekleyip, yeni işte yemek tarifleri, yeni ustalar ekleyip daha iyi bir hale getirilmiş versiyonu diyebiliriz. %50 indirimle 57.50'ye satılıyor. Evet, Gedonia oyununda yeni yeni keşfettiğim, yine gördüğüm oyunlardan yine açık dünya bir RPG oyunu Gedonia. Bu silikon grafik tarzını şuradaki gibi göstereyim biraz. Bu silikon grafiğe benzeyen tarzı son oyunlarda çok görüyorum. Weird RPG oyunu vardı. Geçenlerde indirimde de bahsetmiştim. Oyunu hatta gittim direkt aldım. Çok güzel bir oyun. Kesinlikle Weird RPG oyununu kesinlikle tavsiye ederim. Hala indirimdeyse kaçırmayın. 16 TL gibi, 16 küsür TL gibi bir fiyatı vardı. Ona benzettim biraz da. Çok tatlı gözüküyor. Oynanışı falan da hoş gözüküyor. Güzel yorumlar da almış. Bunu böyle bir takip etmek lazım aslında ilerleyen süreçte ki çok da yeni bir oyunmuş, evet. 14 Ekim'de bir iki gün önce çıkmış, bir şans verilir diye düşünüyorum. Yorumlarına falan da bakmak lazım. Hani ben böyle yeni keşfettim. Hoşuma da gitti. Size de bir tavsiye edeyim. Güzel de bir fiyatı var. Belki değerlendirmek istersiniz diye videoya ekledim. Evet, Sparklite oyunu. Sparklite oyununda da karakterimiz bu yere, bu ada mı? Buraya, bu bölgeye diyeyim. Tam olarak hatırlamıyorum. Ada da olmayabilir. Bu bölgeye düşüyoruz. Ve düştükten sonra da kaza yaptıktan sonra buraya işte iyileştik. Buradaki kasaba halkı bize yardım ettiği için biz de onlara yardım etmek istiyoruz. Burada 5 bölgeye ayrılmış bir kısımlar var. Bu 5 bölgede bosslar var dostlar. Bu bossları yenip kaosu durdurup bir denge getirmeye çalışıyoruz. Ben Moonlighter oyununa çok benzettim açıkçası tarz olarak. Yine bir işte Dungeon Crawler havası da var oyunda. Çok güzel gözüküyor Sparklite. Hani oynanış olarak da çok güzel gözüküyor. Bu piksel grafik, aksiyon roguelike, aksiyon roguelite oyunlarında olduğu gibi çok güzel bir akıcılığı da var. Fiyatı da çok güzel zaten. %80 indirimle 8 TL'ye inmiş. Deluxe versiyonu da varmış. Yani bunu görmedim aslında. İçinde neler olduğuna bakmak lazım. Hani sadece artbook'la soundtrack varsa çok da önemli değil. %80 indirimle 8 TL çok güzel olmuş. Keşke Türkçe altyazı da olsaydı. Son 3 oyuna gelelim. Escape Academy'de bu odadan kaçış oyunlarını bilirsiniz. Bunun üzerine bir akademi kurmuşlar bu oyunda. Ve bu akademide odadan kaçış uzmanı olmak için eğitim görüyoruz. Çok güzel düşünülmüş. Yani tarz olarak çok güzel düşünülmüş. Hatta yani akademiye giriş kısmında bile sizi bir sınava tabi tutuyorlar. Böyle müdürün <laughs> odasından falan kaçmaya çalışıyorsunuz. Çok güzel olmuş. Escape Academy %20 indirimle 25.60'a satılıyor. Tarz olsun. Zaten hani tarz olarak oyun tarzı, bu kaçış oyunları falan çok hoşuma gidiyor. Hoşuna giden arkadaşlar da vardı illaki. Bunu bir hikaye şeklinde getirip bir de bunu bir challenge halinde sizi eğitmek üzerine bir akademi olarak planlamaları falan çok hoşuma gitti açıkçası. Tavsiye ediyorum. Güzel bir oyun. Xbox üzerinden de oynanabiliyor Escape Academy. Fiyatı da güzel aslında. Yani iki şekilde tercih edilebilir diye düşünüyorum. Son iki oyunumuz paket olacak iki tane.
Little Nightmare 1 ve 2'nin olduğu ve bütün ekstra içeriklerin olduğu paket %68 indirimle 67.07 fiyatına satılıyor dostlar. İçerikleri buradan görebilirsiniz. Yalnız şu biraz beni gıcık etti. Geçen indirimlerde bu bendeki mesela 1'in fiyatını düşerek bu fiyatı güncelliyordu. Şimdi o güncellemeyi yapmamışlar. Eğer sizde böyle değilse, eğer benim gibi gözüküyorsa büyük ihtimalle bu paketi almayın derim. Çünkü Little Nightmare'e iki kere para vermiş oldum. Ama sizde yoksa iki oyunu almak istiyorsanız şu an çok güzel bir fiyatta. Son olarak da Metro Saga Bundle 63.78 TL'ye satılıyor. Daha önce hiçbir Metro oyununu almadıysanız almanızı tavsiye ederim. Paketi güncelliyor mu acaba diye bilemiyorum. Çünkü bende bütün paket olduğu için. Mesela sizde Metro 1, 2 falan vardır. Pakete bir girin. Fiyatı güncelleyip daha da düşük bir fiyata indiriyorsa zaten kaçırmayın yani ondan sonra. Çünkü böyle paketlerde normal fiyatların daha da altına inmiş oluyor. Yani Metro Exodus'un fiyatı şimdi 56.10 sa buraya girdiğiniz zaman daha da düşmüş olacak. Paket indirimi olduğu için, ekstra bir paket indirimi olduğu için o zaman da kaçırmayın derim dostlar. Her zaman gibi buraya kadar seyreden, atlamadan, zıplamadan, ileri tuşuna basmadan seyreden arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Onlar en iyi takipçilerim, en iyi destekçilerim. Süpersiniz gerçekten. Umarım bundan sonra da böyle devam edeceğiz. Tabii ki her zaman olduğu gibi videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmiyoruz. Her türlü yorumunuzu yazabilirsiniz. Yardım etmemi istediğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz. Oyun tavsiyesi, çok memnun olurum. Oyun tavsiyesi falan yazarsanız, benim kaçırdığım bir şeyler vardır falan. Diğer arkadaşlarımıza yardım etmek için oyun tavsiyeleri yazabilirsiniz. Her türlü yorum, her türlü destek talebine cevap vermeye çalışıyorum. Ki cevap veriyorum. Genelde benim herhalde YouTube standartlarında cevap verme oranı en yüksek sayfalardan biriyimdir herhalde. Bunun dışında Discord kanalına katılın. Özellikle The Crew Discord kanalına katılın. Orada da bir muhabbet oluşturalım. Orada da bir sohbet ortamı oluşturalım. Hep beraber diyorum dostlar ve burada veda ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.